Herkese selamlar. Bugün sosuyla şahane ıspanaklı harcıyla efsane bir ıspanaklı gül böreği tarifim var. Hemen yapımına geçelim. bir kilogram kadar ıspanağımız var. Tertemiz yıkadıktan sonra sap kısmını çıkaralım. Sadece yaprak kısmı kalsın. Hepsini bu şekilde ayıklayalım. Yaprak kısımlarını aynı gördüğünüz gibi hiç bıçak değdirmeden elimle büyük parçalar halinde koparıyorum. Siz isterseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Hepsini doğradık. Şimdi sap kısımlarını ince ince aynı yemeklik soğan doğrar gibi küçük küçük doğrayalım ve doğradığımız yaprakların üzerine ekleyelim. Doğramış olduğumuz ıspanakların üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek elimizle iyice yoğuralım. Hem hacmi azalacak hem de sulanacak. Daha sonra elimizle iyice yoğurduğumuz ıspanakları sıkalım, suyunu süzelim ve sıktığımız ıspanakları başka bir kabın içine aktaralım. Ispanakların üzerine bir adet orta boy yemeklik doğranmış soğan ekleyelim ve bir kase dolusu peynir. Dilerseniz lor peyniri ya da kaşar peyniri ya da beyaz peynir olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Baharat olarak bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tatlı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. Tuz miktarını peynirinizin tuzluluk oranına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ ekleyelim. Elimizle iyice harmanlayalım. Güzelce karıştıralım. İç harcımız hazır. Şimdi artık sosumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Sosu için uygun bir kaba bir yumurta, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ, bir şişe maden suyu ve dört yemek kaşığı sirke ekleyelim. Üzüm ya da elma sirkesi fark etmez. Bütün malzemeleri güzelce çırpalım. Daha sonra üzerine bir su bardağı un ekleyelim ve onu da yine güzelce çırpalım. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar tereyağını tavada eritelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra sosa ekleyerek onu da güzelce bir karıştıralım.
Sosumuz hazır. Şimdi böreğimizi sarmaya başlayabiliriz. Yufkayı tezgaha alalım. Şu şekilde önce yarım olacak şekilde katlıyoruz. Sonra çeyrek olacak şekilde katlayıp bir kez daha katlayalım. Şöyle tam ortasını bulup köşesinden alalım ve çeyrekler oluşturalım. Bir yufkadan dört çeyrek elde edeceğiz. Bütün yufkaları çeyrek olarak dilimledikten sonra ilk çeyreği önümüze alalım ve hazırlamış olduğumuz sostan bir iki kaşık ekleyelim. Fırça yardımıyla her yerine sürelim. Hiç boş yeri kalmayacak şekilde katlama yöntemiyle de yufkanın her tarafını soslayalım. İyice sosladıktan sonra bir yemek kaşığı kadar hazırlamış olduğumuz ıspanaklı harçtan alalım ve yufkanın geniş tarafına ince şerit halinde yerleştirelim ve ortadaki boş kısımlara da biraz ıspanak serpiştirelim. Şimdi rulo olacak şekilde aynı videodaki gibi sarıp gül şekli verelim. En son ucunu altına kıvıralım ve bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. İsterseniz de hiç pişirmeden bu şekilde sardıktan sonra bir tepsiye dizin, derin dondurucuda tek tek donsun. Hepsi donduktan sonra da buzdolabı poşetlerine doldurarak derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Lazım olduğunda çıkarırsınız. Yine yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyar. Üzerine bir yumurtayı çırparak sürersiniz ve o şekilde pişirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone ol tuşunun hemen yanında bir zil var. O zili açarak paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yorumlara önerilerinizi ya da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Okuduğumda mutlaka dönüş yapıyorum. Ve videolarımın daha fazla kişiye ulaşabilmesi için, bana destek olmak için videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bütün börekleri sardık ve yağlı kağıt serili tepsiye dizdik. Şimdi kalan sosun üzerine bir adet yumurta ekleyelim ve iyice çırpalım. Sosu bütün böreklerin üzerine sürelim. Önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Her fırın farklı olduğu için süre vermeyeceğim. Kontrollü bir şekilde pişirmeye dikkat edelim. Gerçekten sosuyla ve ıspanaklı harcıyla şahane, çıtır çıtır, nefis bir ıspanaklı börek tarifi. Mutlaka deneyin ve yorumlara yazın. Yapacak olanlara da fikir olmuş olur.
Ve hiç pişirmeden derin dondurucuya atın. Yazın ıspanaklı böreği keyifle tüketin. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.